Bizim e, Fas'la geçmişe dayalı çok e, köklü ilişkilerimiz var. Hem tarihi hem kültürel olarak hem de ticari alanda bu ülkede yatırım yapan birçok e, Türk iş, iş insanı var. E, ve buraya gelmek isteyen, buraya yatırım yapmak isteyen birçok e, vatandaşımız var, şirketimiz var. Ama bunun ötesinde enerji ve maden alanında da e, çok önemli e, ortak zorluklarımız var, çok önemli ortak potansiyellerimiz var. E, çünkü biz de dışa bağımlı bir ülkeyiz. E, Fas da önemli miktarda e, enerji ithalatı yapan bir ülke. Birçok alanda neredeyse tamamen dışa bağımlı bir ülke. Onun dışında e, talebi büyüyen, ekonomisi büyüyen bir ülke. Dolayısıyla Türkiye gibi artan bir enerji talebi var. Bunu karşılayacak yatırımları yapması gerekiyor. Ve iki ülkenin de Sayın e, Muhatap Bakanımızın e, görev alanında olduğu gibi iklimle alakalı, çevreyle alakalı hedefleri var. Dolayısıyla bütün bu alanlar aslında ortak zorluklarımız. Ortak potansiyellerimiz ne? Türkiye yenilenebilir alanında çok ciddi potansiyeli olan bir ülke. Aynı zamanda Fas'ın da bu alanda hem güneşte hem rüzgarda hem de offshore rüzgarda ciddi potansiyeli var. Dolayısıyla bu ortak potansiyeli birlikte nasıl e, harekete geçiririz? Bunları e, açıkçası bu anlaşmalarla e, ahdi zeminde ortaya koyduğumuz e, e, projeleri nasıl gerçekleştirebiliriz bugün birlikte tartıştık.